Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Hasan. Arkadaşlar, e, öncelikle bir e, teşekkür konuşması yapayım. yüz elli abone sınırını geçmişiz arkadaşlar. Öncelikle beş yüz elli aboneden sonra bu sefer facecam'li videolarımıza başlayacağız. Demeyeceğim arkadaşlar. Yok başlamayacağız. Şöyle sorun oldu, böyle sorun oldu. Biz beş yüz elli abone olalım. Facecam'li videolarımıza başlayacağız. Sıkıntı yok. Ancak e, lakin arkadaşlar, e, bazı çekemeyenler, bizim arkadaşlığımızı, dostluğumuzu çekemeyenler Facebook hesabıma saldırıyor arkadaşlar. Yani bugün bana saldıracak, yarın size saldıracak bu. İsmini biliyorum arkadaşlar. İsmini söylemeyeyim şimdi. Yani bu ne demektir arkadaşlar? İlla yani hackleyeyim mi bilgisayarını? Bunu mu istiyorsun? Bak kardeşim. Benim, ben şu anda Facebook'umu aldım. Ancak hala hacklemeye veya da şifresini değiştirmeye devam edersen olacaklardan ben sorumlu değilim. Bunu da videoya alacağım. Senin bilgisayarını çökertirken bunu da videoya alacağım kardeşim. Görürsün sen. Ee, bu konuşma bu kadar arkadaşlar. Ee, iki dakikayı dolduracağız birazdan ama arkadaşlar hepinize beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bu kadar iki yüz elli izlenmeyi geçtik. yüz elli aboneyi geçtik. Bu durumdan çok mutluyum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar.